Squid Game Türkiye loading demiş ya da açlık oyunları. <chuckles> Peki şimdi bir iş dünyası MÜSİAD da diyor ki biz şey bekliyoruz, faiz düşsün bekliyoruz falan. İnsanlar kredi mredi bekliyor da yani bu artık daha nereye kadar taşıyacak sistem bunu? Bu arada az önce hatırlamadığım söz şuydu, söyleyeyim hemen, ay çok pardon. Bazen uluslar toplu bir hafıza kaybına uğrar ama bu sonsuza kadar sürmez diye Necip Mahfuz'un, ben Necip Mahfuz'u çok severim. Çok da okumanızı tavsiye ederim. Neyse arada geçelim. Ya bu artık daha ne kadar taşıyacak? Ya buraya kadar geldik de yani artık daha nereye kadar taşıyacak bu çıkmaz?
Şimdi Mehmet Şimşek'in düşüncelerini çok merak ediyorum. Birkaç gündür tweet atmıyor. Hiçbir konuya da değinmedi.
Aha.
Hiçbir açıklama yapmadı. Neden? Yani AKP'de herkes konuştu. Tek Mehmet Şimşek konuşmuyor.
Hocam sirkeli bezle yatıyor olabilir. <chuckles> İşte.
Şunu söyleyeyim size. Merkez Bankası 26 Aralık'ta faiz indirdi. Erken bir indirim yaptı. Biliyorsunuz 50'den 47'ye uçağa indirdi. 250 baz puan. Erken bir indirimdi. Baskı geldi üzerine, onun için yaptı. Ocak ayında 23 Ocak'ta aradan bir ay geçmeden enflasyonun %5 çıkacağını, aylık enflasyonun %5 çıkacağını göre göre bir faiz indirimi daha yaptı. Bu da yine erkendi. Faiz indirimlerinin aslında Şubat Mart'ta başlaması gerekiyordu. 2 ay erkene çekti. Onun üzerine 7 Şubat'ta enflasyon raporu açıkladı. Enflasyon raporu açıkladı 7 Şubat tarihinde, yani son faiz indirimi 23 Ocak'ta. 23 Ocak'tan 14 gün sonra enflasyon hedefini değiştirdi. 21'den 24'e çıkardı. Şimdi bu çok ciddi bir baskı olduğunu, hükümetin baskısının olduğunun net ispatıdır ve yanlış bir davranıştır. Güvenilirliğini yitirdi Merkez Bankası. Neden? 26 Aralık'ta indirdiğiniz faizi. Faiz indirmek şu demektir. Ben enflasyonu artık kontrol altına aldım. Aşağıya doğru gidecek bundan sonra enflasyon. Faiz indirdiniz. 23 Ocak'ta indirdiniz tekrar faizi 250 baz puan. Yine aynı mesajı veriyorsunuz topluma. Bir ay içinde iki kere faiz indiriyorum ve bundan sonra enflasyon artık benim kontrolüm altındadır. Ve enflasyon inişe geçiyor mesajı veriyorsunuz. 14 gün sonra 21'den 2024 hedefinizi, enflasyon hedefinizi %21'den %24'e çıkarıyorsunuz. Bu da şu demektir. Enflasyonu kontrol altında tutamıyorum. Yükseliyor enflasyon demektir. Hangisi doğru? Son bir ay içinde söyledikleriniz mi doğru? Yoksa son söylediğiniz mi doğru? 14 günde ne değişti? Bu tutarsızlığını gösterir Merkez Bankası'nın ve Merkez Bankası'nın kendi içinde de sıkıntılar var. Son 23 Ocak'taki faiz indiriminde bazı banka meclisi üyelerinin ret oyu kullandığı, düşürme yönünde oy kullandığı söyledi.
Mektup yazdılar ya şeye, Beştepe'ye.
Evet, mektupta yazdılar. Orada yani zaten enflasyonu düşürmek için bir tane şey kullanıyorsunuz? Faizi. Faizi de size kullandırmıyor. Merkez Bankası'na kullandırmıyor. Hükümet kullanıyor. Birileri talimatla faizi indir veyahut da yükselt diyorsa ki de bu daha önce biliyorsunuz. Yine deniyor. Bu enflasyonun düşmeyeceği kesin. Enflasyon bu şekilde davranış tarzlarıyla %30'un altına inmez. %24 hedefini de değiştirmek zorunda kalacak. 2 ay sonra 28'e çıkaracak. 2 ay sonra 30'a çıkaracak. 30'un altında bir enflasyon söz konusu olacak bir ülke değiliz. Ama şunu da yapıyor. Enflasyon hedefini 21'den 24'e çıkıyor. 21 hedefini 45 gün önce açıklamıştı. 45 gün önce hedef 21'e göre maaşlara zam yapıyor. Asgari ücrete hedefi 21'e göre zam yapıyor. Tüm kamu mallarına eski enflasyon, geçtiğimiz yıl enflasyonu %44'e uyguluyor. Kamu mallarına yapılan zamları veya kamu hizmetlerine eski enflasyonu uyguluyor. Maaşlara 21 hedefini uyguluyor. 45 gün sonra enflasyon hedefini 24'e çektim diyor. Şimdi bu aradaki 3 puanı tekrar asgari ücrete, memur maaşlarına, emekli maaşlarına yansıtıyor mu? Yansıtmıyor.
Şey dedi ya Mustafa Elitaş, ya ne olur vereyim, bence o da bu şey gibi az önceki gibi müzelik bir şey, buyursunlar.
Gelirlerin diyelim ki 22.100 lira veya 30.000 lira maaş alan bir kişiye 10.000 lira ilave zam yaptığınızda bunun 3.000 lirasını harcayayım, 7.000 lirasını tasarruf edeyim demez. 10.000 lira ve daha fazla olsa onların tamamını 15.000 lira da gelse bunu eskiden kalmış eksik gördüğü ihtiyaçlarını bir an önce gidermenin yoluna gideceğinden dolayı mal fiyat dengesini alt üst ederek enflasyona baskı unsuru ve refah seviyesinin ilk anda, belki ilk aldığımız anda bir mutluluk yaşarız ama ondan sonraki gelecek süreçlerde mutsuzluk ve umutsuzluğu, evet.
Onun ceremesini çekelim. Enflasyon düştükten sonra olur mu bu refah payı vesaire?
Nitekim zaten öyle olması gerekir.
He.
Yani enflasyonun düşmesiyle birlikte normal şartlarda artık iyileşmenin yavaş yavaş dağıtılması gerekir. O iyileşmeyi o şekilde dağıtmadığınız takdirde birdenbire iyileşme
Verdikçe harcıyorlar diyor. Niye verelim ki diyor. <chuckles> Yani aşk olsun, verdikçe harcıyorsunuz yani. Ey asgari ücretliler, emekliler, niye harcıyorsunuz?
Sadi Uzunoğlu bir hoca var. Zaman zaman konuşuyoruz. Geçen sene şunu söylemişti. 100 bin liranın altında geliri olan bir aile fakir demişti. Geçen sene değil, hatta 2 sene önce söylemişti. Geçen karşılaştık, hocam bu rakam değişmedi dedim. 200 bin liranın altında geliriniz varsa fakirsiniz diyor. Bir aile aylık 200 bin liranın altında geliri varsa fakirdir diyor ülkede diyor. 200 bin liranın üzerinde geliri olan ne kadar vardır? Çok sınırlı. Ülkenin %80'i %90'ı fakir yani.
Peki hocam ChatGPT diyor ki mesela evet Türkiye ekonomisi ciddi zorluklarla karşı karşıya. Yüksek enflasyon, bütçe açığı, kur baskısı ve faiz enflasyon dengesizliği gibi sorunlar var. Ama burada kritik nokta şu: Bu durum sürdürülebilir mi? Siz kibarca anlatıyorsunuz ama biraz daha net söyler misiniz? Sürdürülebilir. Yani bu lastik nerede patlar?
Sürdürülemez bu durum. Sürdürülemeyeceğini de Mehmet Şimşek anlamaya başladı ve onun için konuşmuyor şu an. Bence Haziran'a kadar sürdürebilir bu şekilde. Haziran'dan sonra Mutlaka ekonomi politikalarında çok ciddi değişime gitmeleri lazım. Ve çok sıkı bütçe politikası uygulamaları lazım. Geçtiğimiz yıl bütçede enflasyon %44 iken bütçe giderleri %58 arttı. Bütçe açığı %52 arttı. Yani enflasyonun üzerinde bir harcama var devlette. İsraf ve savurganlık alıp başını gitmiş vaziyette. İsraf ve savurganlığı önüne geçmediği sürece, maliye politikasını devreye sokmadığı sürece Mehmet Şimşek'in başarılı olma şansı kalmadı. Bunu görmeye başladı. Haziran ayından itibaren bu başka şeylere de yansıyacak. Nedir mesela? Döviz kuruna yansıyacak. Döviz kurunu baskı altında tutuyorlar şu an. 3-4 ay daha belki gidecek ama yeni politikalara eklenmediği sürece, düzeltilmediği sürece Haziran'dan sonra kur politikası, kurlarda ciddi bir sıçrama söz konusu olabilecek hale gelebilir.
Ya peki yeni adımdan kastınız ne? Yani bir taraf ısrarla diyor ki tamam biz sadece para politikaları üzerinden bir şeyler yapıyoruz. Yani maliye politikaları üzerinden yapılan tek şey de ağır <laughs> vergileri vatandaşın sırtına yüklemek. Yani onun dışında ne adım atıldı, ne değişiklik oldu ki? Ha, ne yapılacak yani?
Bir defa para politikası sadece yeterli. Dünyada sadece faizle para politikalarını uygulayarak enflasyon düşüren ülke yok. İşte Arjantin düşürüyor enflasyonu. Maliye politikalarında çok sıkı tedbirler aldı. Başka geçen sene ilk 5'e giren ülkeler enflasyon düşüşe geçti hepsinde. Hepsi bütçe politikalarına dayalı. Faiz politikasını bir kenara bıraktılar veya faiz politikasıyla birlikte bütçe politikasını, maliye politikasını uyguluyorlar. Yani bütçe giderleri kesinlikle gözden geçirilip düşürülmeli. Bütçe giderleri düşmeden olmaz. En başta bütçe giderleri bir defa bu yap işlet devret modeliyle, kamu özel ortaklığıyla yapılan hastaneler, köprüler, şunlar bunlar, onlara ödenen paralar bir. İki, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi. Bunun dışında Varlık Fonu'nun harcadığı paralar. Varlık Fonu'nun harcadığı paralar hiç bilinmiyor. Hiç kimse denetleyemiyor. Sayıştay denetimine tabi değil. Varlık Fonu. Onun dışında bütçedeki tüm kalemler gözden geçirilerek bütçe giderleri enflasyonun altında arttırılmalı. Enflasyonun altında artmalı. Enflasyondan daha yüksek bir bütçe gideri artışı olan bir ekonomide enflasyon asla düşmez.
Ama burada şöyle zaten bunları yapmayacağım tavrı gösteriyor bugüne kadar. O yüzden de mesela daha otoriterleşme eğilimi gösteriyor. Hani işte sen mesela TÜSİAD'ın başkanı işte vesaire bak sen bunu dedin o zaman tamam gözaltı soruşturma vesaire diye. Bunlar tüm dünyadan da otoriterleşme eğilimi diye okunuyor. Yani burada da gösterdiği refleksler sizin dediğiniz yere gideceğini göstermiyor çok şu anda en azından bugün dün itibariyle.
Gitmezse tekrar yeni bir krizle karşı karşıya kalırız. Yılın ikinci yarısında kriz bekler bizi.
Öyle mi?
Tabii. Yeni bir kriz. Ama bu Ağustos'ta olur ama Ekim'de olur ama Aralık'ta. Yani bu sistem sadece para politikasıyla ve sadece faizle enflasyonu düşürme trendi söz konusu olamaz. Enflasyon tekrar yukarıya doğru tırmanmaya başlar. Tekrar faiz artışına gitmek zorunda kalır. Faiz artışına gitti mi de ülkedeki işletmelerin çok ciddi sıkıntı çeker. Bireyler ihtiyaç kredisi ve kredi kartlarında çok ciddi sıkıntılar çeker ve yeni bir krizle karşı karşıya kalırız.
Yani çok da süremiz yok aslında bu dediğiniz, saydığınız maddeler doğrultusunda.
Yani maksimum 6 ay süremiz var. 6 ay içinde değişmeli.